B'ye fake mi atacaklar derken teammate'inden çıktılar. İlk entry'yi bulmaya başardı Prizark. Engin düşüyor. Imor üstüne gelen oyuncuları hasar vermeye çalıştı derken ilkini almaya başardı. Tren arkasında bir oyuncu var. İkinci tekini de gönderiyor Imor. Üçüncü gelecek mi? Gelmedi. Paz. Paz kaçırdı. O derken teki çok güzel Paz. Ne yapıyorsun Paz? Smoke'tan çıkacaklar büyük ihtimal. Odun arkasında Engin bekliyor. Imor ilk kill'i bulmaya başardı. Engin de ikinciyi bulmuş. B oyununu durdurmayı başardık şu an. Pop tarafında Paz ve derken Paz'ın bu Paz bu pop oynuyor ya. Bak harbi oynuyor. Oradan smoke'u da çekti. Bir oyuncu daha geliyor. Flash pick yapacaklar. Paz bakalım kör oldu flash'a. Önce çıkmadılar çünkü. Flash'tan önce genelde atlarlar derken Logicman arkalamış. Zeki Prizark'ı düşürmeyi başardı. Pop'tan 10 canla beraber 4 canı varmış. 4 canıyla beraber timing yedi Logicman. Allah'tan düşmedik. Bize para lazım şu an. Ekonomi yapmamız gerekiyor. 4 canlı adama bir kişi düşmeden bile kazansak bizim için çok iyi olur. Logicman öldürmeyi başardı. 2 diye gidiyor. B'ye. B üstü hızlı aldı. Imor flash peek. Imor değil pardon, düzeltiyorum. Logicman flash peek de çok güzel bir entry almayı başardılar. Side'e inen bu arada Prizark Logicman'i öldürüyordu. Yardım geldi Allah'tan. Fazı çok güzel düşürdü Lazy Bones. Imor da yardıma gitmiş B tarafına. Son oyuncu teammate'inde gördük. Yerini biliyoruz. Imor Friki ile beraber Lazy Bones'u düşürüyor. 5. Imor biraz agresif oynamaya çalışıyor. Güzel flash atıyorlar fakat devam gelmiyor. Bizim için çok iyi. Logicman. Ekmekleri topluyor Logicman. 2 kill bulmaya başardı. Vuracak mı derken videoma çıkıyordun Logicman ama az kalsın. Nice try, nice try. İyi deneme. Imor entry aramaya devam. Entry elektriğe çıkan oyuncuyu vurmaya başardı. Çok kötü bir açıdaydı aslında. Böyle yoktan bir vuruş çıkardı Imor. Ivy'ye de Imor peek diyorum sana. Belali peek. Çok güzel bir vuruştu bu arada. Mayer de yardım ede ede iki kişi bıraktı karşı takımı. Mayer de ikinci killini alıyor. Engin elektrikte Imor galiba. Fakat kimseye değmedi o vuruş. Paz. Teplere başladı. İlk kişiye tepini gönderdi. Mayer de bu arada bir kill almış. 5 ve 3'e geliyor. 20 saniyede round. <laughs> Ha bu arada trollemem harbi. Paz Mayer'e falan sıkıyor. Böyle bir şeyler yapıyor. Engin pop üstünden gelmiş galiba.
Harbi trollemem. İmor'a baksana, AWP ile nereye? <laughs> Oy oy. Pop tarafına hızlı bir oyun gelir. İmor. <laughs> Oğlum bu ne, bu ne? <laughs> Trollemem. Oğlum 4 kill oldu. İmor. <laughs> Ace geliyor mu? Koşuyor. Ace'ini çalmaya koşuyorlar bu arada. Bıçaklayacaklar. İmor bir silahla Ace attı. Aga. Tarafına hızlı bir oyun. İmor sayda kadar ilerledi. İmor ilk kill'i bulmayı başardı. İkinci kill'i zıplaya zıplaya vuramadı. Burst'ünü açtı fakat bir tık etkisiz oldu. Mermiler oyuncuyu bulamadı. Engin iki tane tap gönderdi. Backtrain arkasından gelen oyunculara. Son oyuncu main tarafında fakat arkaya doğru kaçtı. B tarafına doğru ilerliyor. CT'de şu an neyi bekliyor acaba? Aga bu adamlar oynamaya başladı bu arada ya. Neler oluyor? Fazla 2 kill bulmayı başardı Eagle'la. Imor'dan çok güzel bir pick. 2 kill'li Imor almış. Tek kişi kaldı. Negevi ile Kara Dara. Oğlum hadi ama. Bu oto yönetme birden duruyor ya. Negev bulacak mı? Hadi. Ya kanka sen niye shift basıyorsun Allah rızası için? 15-3 ya kanka. Elinde Negev var ya. Niye shift basıyorsun kanka? Bu ne oğlum ya? Ben kanser oldum şu an bu adama. Daha demin kanka USP sevledi. Gitti armorunu sattı, şey aldı. Full armor aldı. Shift değil, Negev koşamıyor. Yok lan, Negev biraz daha hızlı koşmuyor mu? Aynen böyle bak. <laughs> Öldü Maya. Havada vurdum oğlum. What the fuck?